Bu seçim senin kim olduğunu gösterecek. Hazır mısın? Şimdi sana iki seçenek sunacağım. Hangisini seçerdin? Yorumlara yaz. Zamanda yolculuk yapıp geçmişi değiştirme gücün mü olsun? Yoksa tamamen görünmez olup her şeyi gizlice yapabilmek mi? Seçimin ne olurdu? Düşün ve hemen yorumlara yaz. Peki ya şunu seçmek zorunda kalsaydın? Sonsuz zenginlik mi? Ölümsüzlük mü? Sonsuza kadar yaşamak mı? Yoksa istediğin her şeye sahip olmak mı? Hangisini seçerdin? Mantıklı bir sebep yazmayı unutma. Daha da zorlaştırıyorum. Şimdi sırada en kritik soru var. Dünyadaki tüm dilleri ana dilin gibi konuşabilmek mi? Yoksa hiçbir zaman uyumak zorunda kalmadan enerjik olabilmek mi? Bunu düşünmek zor ama cevabını merak ediyorum. Yorumlarda tartışalım. Bu seçimler seni düşündürdü mü? Peki ya en iyi cevabı kim verecek? Şimdi yorumlara bak ve senin gibi düşünen var mı kontrol et. Hangisi daha mantıklı? En iyi yorumu sabitleyeceğim. Hadi bakalım senin seçimin ne?